Merhaba arkadaşlar, Timur ben. Bu videoda da göreceğiz. Evet, yay nasıl takılır? Onu göreceğiz. Yayın altını soktuğum bir alet vardı.
Sağdan.
Eko en geride zaten ya. He, değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaş arkadan kasnağı çevirdi. Bu kolu, pistonu olabildiğince geri çekti. Yay oturdu. Bakın burada takriben bir 5-6 santim çıkıntı kaldı. Yani 5-6 santim kalması lazım. Buradan da anlayabilirsiniz kolun geride olup olmadığını. Gene aynı metrik 12 gijonlarla toplayacağız. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Buraya al onu. Bir somun daha koyup kontra yapar sıkarsınız. Öyle de yapabilirsiniz. Bakın parmağıyla kontrol ediyor. Neden kontrol ediyor? Gijon somunun arkasına geçecek. Geçmesi gerekir. O yüzden parmağıyla kontrol etti. Böyle bir malzeme korsak altına iyi olur. Yağ borusu yaya takılmaz. Ama bunu koymasak da olur. Kontrollü sıkmamız lazım. Siz zaten anahtarla sıkacağınız için koymasanız da olur. Kontrollü sıkın sadece. Biz şarjıyla sıkacağımız için böyle oluyor. Dengeli bir şekilde biraz üsttekini, biraz alttakini arada kontrol ediyor yağ borusunu. Bakın yağ borusu.
Evet, yayı topladık. Kapağın vidalarını takacağız şimdi. Arkadan da arkadaş yayı kuruyor şu anda. Piston kolunu öne getiriyor. Bu şekil üçüncü vidayı da taktığımızda yay değiştirme işlemi bitmiş olacak. Evet, şimdi de yay değiştirme işlemi bitti. Yeni videoda görüşmek üzere.